2021 model Citroen Berlingo Shine Xtr paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Tabela okumayı görüyorsunuz. Ondan sonra dış sıcaklığımız gösterge ekledik. Yorgunluk seviye 3 yaptık. Göstergeye görseli eklendi. Şerit takibimiz ve gelişmiş tabela okumamız. Diğer özellikleri buradan gösterelim. Acil fren uyarı sistemimizi açtık. Buradan kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra gelişmiş tabela okumayı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şerit takip tabela okumayı açtık. Ondan önce viraj aydınlatmayı buradan gösterelim. Viraj aydınlatma sinyal kombinasyonumuz. Buradan kapatıp açabiliriz. Şerit takibi de gösteren menüsü buraya geldi. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz şöyle. Diagnostik menü aktivasyonunu yaptık. Aracın durumunu, lastiklerin durumunu görüntüleyebiliyorsunuz ayrı ayrı. Ondan sonra yol bilgisayar multimedya ekranında görünmesini açtık. O da buradan. Tema sayısımızı arttırdık. 2 idi 5'e çıkardık onu. Onu da şuradan görebilirsiniz. Hayırlı olsun. Diğer açılan özellikler yaptığımız uygulamalar sayfasına bakabilirsiniz. Direksiyonu sola çevir. Sağa çevir. Topla. Sol sinyal ver. Sağ sinyal verelim. Tamam, kapatalım. Tamamdır.